Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, oramitimizi yapa gene. Evet, kandil görüntüsü arkadaşlar. Arıcı arkadaşlarımızın kandilini kutluyoruz. Süleyman hocamın eşliğinde bir kandil görüntüsü alalım dedik. Evet.
Beşinci cercef arkadaşlar.
Beşinci çerçeve, evet.
Beşinci cercefede kapalı yavru var.
Kapalı yavruyu görüyorsunuz arkadaşlar.
Dışta da kapalı yavru var.
Kapı dışında da var. Beşin dışında.
Evet, muhtarım nefes aldırmıyor arkadaşlar. Muhtarım.
Bunu da vurayım arka tarafına.
Bu arının balı iyi, kemeri güzel. Şimdi bu iç, içerideki çerçevelerin yavru durumunu bakalım.
Bundan en az on beş kilo kestane balı alırsın Kadem Bey.
Evet, şunu görebilirsin. Evet.
Evet, maşallah subhanallah.
Aha, ana burada.
Görüyorsun anayı.
Evet, görüyor.
Karniyolarımız.
Evet.
Evet, maşallah subhanallah.
İçerideki de de yumurta aynı. Size bir, bir yumurtayı daha. Evet.
Evet. Üçüncü çerçeveyi de görüyorsunuz.
İçeride. Evet.
Yavruyu
Evet arkadaşlar.
Arı artık ilkbahara
Evet.
yapmış.
dönmüş. Ananın ananın durumunu da bu yavrudan
Maşallah subhanallah. Yavru atış düzeninden.
evet görebilirsiniz.
Evet.
Hiç boşluksuz arı yumurtlamış. Ananın kalitesi buradan anlaşılır.
Maşallah subhanallah. Genelde arılarımızın durumu bu arkadaşlar. beş çerçeve.
Altı çerçeve, yedi çerçeve arılarımız da var.
Yok, ortalama beş çerçeve.
Evet, ortalama beş çerçeve. Bölme arılarımız bile en az dört çerçeve.
Evet, şimdi
Maşallah subhanallah. Hadi bize hayırlı olsun arkadaşlar. Kandilinizi yeniden kutluyoruz. Bu kandil görüntüsü olsun dedik.